Önemli anlaşmalara da imza atılıyor. Onlardan biri Türkiye ile Azerbaycan arasında e, imzalandı. Fuar kapsamında Azerbaycan Savunma Bakanlığı ve TUSAŞ arasında S U yirmi beş Modernizasyon İşbirliği Protokolü imzalandı. Bakü'ye gidelim şimdi. Fatih Avanos da bizimle paylaşacak bu anlaşmanın ayrıntılarını, detaylarını.
Coşkun Özen, İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı tabii büyük ilgi görüyor ve diğer taraftan dost, kardeş, müttefik ülkelerle de önemli sözleşmeler imzalanıyor. Bir süredir Azerbaycan ordusunun Türk ordusu modeline geçişi için çalışmalar yürütülüyordu. Bu kapsamda işbirlikleri arttırılmıştı. E, İDEF iki bin yirmi üç fuarında da bir sözleşmeyle iki ülke yine işbirliğini derinleştirecek. Neydi bu sözleşme? Türkiye ile Azerbaycan arasında özellikle Cumhurbaşkanı Sanayi, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın da şahitliğinde Azerbaycan Hava Kuvvetleri ile Türk Uzay ve yine e, uzay sanayi arasında, TUSAŞ arasında ana yüklenicinin de yürütecek bir şekilde bir e, imza yapıldı, bir protokol imzalandı. Protokol kapsamında Azerbaycan'ın Su yirmi beş savaş uçakları, onların modernizasyonu, onların e, güdümlü mühimmat silah sistemlerinin entegrasyonu ile aviyonik modernizasyon faaliyetlerinin yürütülmesi bu noktadan sonra TUSAŞ'ın eliyle devam edecek. Türk mühendisler Azerbaycan'ın muharip uçaklarını aslında artık elden geçireceğini ifade edebiliriz. Önemli bir proje. Daha önce hatırlarsınız yine akıllı mühimmatlarla, e, kitlerle, güdümlü füzelerle Azerbaycan savaş uçakları e, dediğimiz gibi daha akıllı, daha isabetli atış yapacak noktaya getirilmişti. Türk mühendislerin geliştirdiği, Roketsan'ın geliştirdiği ürünlerle. Şimdi artık o Su yirmi beşlerin de modernizasyonu gerçekleşecek. E, kanatlı güdüm kiti entegrasyonu daha önce gerçekleştirilmişti Azerbaycan savaş uçaklarına. Bugün imzalanan Su yirmi beş yine bu modernizasyon sözleşmesiyle birlikte uçaklarında yine dediğimiz gibi aviyonik modernizasyon faaliyetleri Türk mühendisleri tarafından yürütülecek. E, İDEF iki bin yirmi üç fuarının üçüncü gününde, yani bugün yine önemli bir anlaşma bekliyoruz. Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanlığı ve TUSAŞ arasında gerçekleşecek bu anlaşma. Profesör Doktor Haluk Görgün'ün de katılımıyla Milli Muharip Uçak Geliştirme İşbirliği imza töreni gerçekleşecek. Azerbaycan'da Milli Muharip Uçağımızın geliştirilmesinde e, yer alan ülkeler arasında olacak. Törene Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Vugar Mustafayev ve Bakan Danışmanı Beyali Aliyev, TUSAŞ'tan da Temel Kotil ile e, Profesör Doktor yine Uğur Zengin katılacak. E, Azerbaycan Hava Kuvvetleri Rus menşeli MiG yirmi dokuz e, muharip uçaklarından oluşuyordu ve bir süredir Azerbaycan Pakistan-Çin ortak yapımı J F on yedi Thunder uçaklarıyla ilgileniyordu. Bu sözleşmeyle de aslında Azerbaycan yönünü artık e, Türkiye'nin de geliştirmiş olduğu milli muharip uçağına kaydırmış durumda.
Bu iki önemli e, aslında sözleşmeyle, imza törenleriyle de Türkiye ve Azerbaycan'ın silahlı kuvvetleri arasında işbirliği, savunma sanayi alanında ortak yürüttüğü projelerde gelişmiş olacak Coşkun Özen. Bir diğer önemli konu dün akşam saatlerinde yaşandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet HACIYEV Hindistan'ın BAKÜ Büyükelçisiyle bir araya geldi. Burada Bakü'nün daha önce hatırlarsanız gerek dosya haberlerimizde, yayınlarımızda ifade etmiştik. Hindistan'dan Ermenistan'a yönelik silah satışları, silah tedariği vardı. Geçtiğimiz günlerde de bu silahların İran üzerinden Ermenistan'a taşındığına dair Azerbaycan'ın savunma kaynaklı sosyal medya hesaplarında yer almıştı görüntüler. İşte bu rahatsızlığı da ifade etmek için Hikmet HACIYEV, Hindistan'ın BAKÜ Büyükelçisi Sridharan Madhusudan'la görüştü. Dün bir görüşme gerçekleştirdi ve görüşmede Azerbaycan Ermenistan'la barış anlaşması müzakereleri yürüttüğü bir dönemde bu Hindistan'ın bu ülkeye silah tedariğinin aslında barış görüşmelerine de darbe vurduğu ifade edildi. Rahatsızlık iletildi. Büyükelçiye Azerbaycan'ın endişelerini Delhi yönetimine iletmesi istendi. Azerbaycan basınında da Hindistan'dan gelen askeri kargoların dediğimiz gibi İran üzerinden Ermenistan'a sevkiyatına ilişkin görüntüler epeyce yer almıştı. Bu rahatsızlık da BAKÜ yönetimi tarafından Yeni Delhi yönetimine iletilmiş oldu Coşkun Özen.
Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Azerbaycan gündeminden başlıklar böyleydi.